Şimdi Washington-Moskova arasında gerilim giderek tırmanıyor. Trump daha önce Putin beni hayal kırıklığına uğrattı demişti. Ona verdiğim elli günlük süreyi on güne düşürdüm demişti. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi John Kelly konuştu. Ukrayna-Rusya arasında bir anlaşma yapmanın zamanı geldi. Trump sekiz Ağustos'a kadar buna müsaade edecek dedi. Yani süreci elli günden biz sekiz Ağustos'a kadar geriletmiş olduk. Şimdi bir konuğum var. Rusya'dan, Moskova'dan e, bağlanacak bize. E, Uluslararası İlişkiler Uzmanı Yıldıran Acar bizle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Emre Bey.
Şimdi bu karşılıklı e, restleşmeleri aslında sormak istiyorum. Moskova'da nasıl yankılandı bu e, süre meselesi? Yani sekiz Ağustos'a kadar John Kelly süre tanıyor dedi Trump. Rusya'da nasıl yankılandı bu süreç?
Aslında Rusya medyasına baktığımızda Rusya medyası çok sessiz kaldı. Kremlin de aynı şekilde resmi bir açıklamada bulunmadı. Ama dün e, Ukra e, Belarus Başkanı e, e, Alexander Lukashenko ile Putin, e, Putin bir basın açıklaması yapmıştı, görüşmeleri vardı. Onun röportajlarına baktığımızda aslında bir cevap niteliğinde Putin'e karşı bir e, Trump'a karşı, Amerika'ya karşı bir cevap verdiğini görmekteyiz. Bu nedir? E, detaylı bir şekilde baktığımızda e, Oreşnik başlıklı e, balistik füze, Rusya, e, Rus yapımı e, Oreşnik e, başlıklı balistik füze. İlk olarak e, Dnipro Nehri'nde Ukrayna'ya karşı iki bin yirmi dört yılında Aralık ayında kullanmıştı. E, Rusya Ukrayna'ya karşı bunu kullanmıştı. E, ve bunun seri üretiminin başladığını söyledi Putin. Ve ayrıca e, yıl sonuna doğru da e, seri üretim başladıktan sonra Belarus'ta, Belarus sınırına ve Belarus'taki askeri üste yerleştirileceğini söyledi. Bunun menziline baktığımızda Emre Bey, beş bin beş yüz kilometreye kadar e, bir kilometreye kadar alanı kapsadığını, hedefi vurabileceğini ve e, dokuz yüz tonluk bir nükleer başlıklı bir e, şeyin e, nükleer başlıklı bir e, silahın taşınabileceğini, bu da bin dokuz yüz kırk beşte Japonya'ya atılan Hiroşima'daki atom bombasının kırk beş kat daha fazla etkisi yarattığını e, görmekteyiz. Bunun üstüne, e, bunun üstüne yani böyle bir karşılık, eğer Trump e, Rusya'ya karşı nükleer denizaltını yakın bir yerde konuşlandırırsa benim de e, Oreşnik nükleer başlıklı balistik füzem olduğunu e, dile getirdi. Bu bir nevi aslında e, caydırıcılığını e, Rusya'nın bir şekilde e, Trump'a karşı gösterdiğini e, söylemekteyiz.
Hocam bu şunu sorayım. Tamam, Oreşnik'ten bahsettiniz. Bu onun belki restleşmek için böyle söyledi. Bu sekiz Ağustos meselesi dikkate alınıyor mu Moskova tarafından? Yani sekiz Ağustos'tan sonra ne olacağını düşünüyor veya nasıl tepki verecek buna Moskova?
Aslında buna e, hepimizin de e, gündemde olan Twitter'dan e, Güvenlik Konseyi Başkanı e, Medvedov, e, Başkan Yardımcısı Medvedov e, Twitter'la karşılıklı bir e, Trump'a karşı bir cevap verdi. E, ve e, böyle ultimatumlarla Rusya'nın diz çökmeyeceğini üzerine e, basarak bir e, şekilde bir tweet atmıştı, cevap vermişti. E, Trump da hemen bunun ardından bildiğimiz üzere e, diğer e, başlıklı e, taşıyan denizaltı Rusya'nın yakın bölgelerine yerleşeceğini bir şekilde bir e, cevapla karşılık vermiş oldu. E, Rus medyasına baktığımızda e, Trump'ın inandırıcılığını kaybettiğini görmekteyiz. Resmi olarak da Kremlin'den de e, hiçbir şekilde bir açıklama gelmedi bugüne kadar. Ve e, daha önceki süreçlere de baktığımızda daha önce de e, A B D politikaları güvenlik uzmanları e, uzmanlarının, Rus uzmanlarının e, de, dediğine göre Trump şöyle bir profil çizmek istiyor. Öngörülemeyen bir lider ve her şeyi yapabilir ama realitede Amerika'nın e, Amerika'nın müesses nizamı politikalarını uygulayan e, bir politikada olduğunu ve bunu biz en başından beri bildiğimizi, Kremlin'de buna dikkate alması gerektiğini, Trump geldi işler Rusya'nın lehine olacak diye bir e, ön yargıya girmememiz gerektiğini, bu bir nevi e, hata olacağını Rus güvenlik uzmanları buna, Kremlin'e yakın Rus güvenlik uzmanları buna dile getirmektedirler.
Yani blöf, blöf olarak görüyor Trump'ın açıklamalarını, değil mi? Rusya.
Kesinlikle e, blöf olarak görüyor, e, inandırıcılığı olmadığını, çünkü e, geçmişte de baktığımızda e, Şubat ayından itibaren e, Trump'ın açıklamalarına baktığımızda bir, e, bir dediğini bir tutmadığını e, görmekteyiz. E, bu da zaten inandırıcılığını e, Trump'ın Rus medyasında ve e, Kremlin'e karşı kaybettiğini göstermektedir. E, Rusya e, savaşın en baştan gibi şu en başta durduğu noktada e, durduğunu söylemektedir Rus medyası ve Rus devleti.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.